Aklımda. Şimdi ne yapacağız? Nine yazacağız. Nine yazarken neye dikkat ediyorum? İlk hangi ses var? Ona dikkat edelim lütfen. Ni, ne. Çocuğum birleştir bakalım ne oldu? Bilmiyorum, unuttum demeyin. İlk söylediğinizi lütfen aklınızda tutun. Ne? Aklımda. Devam ediyorum. Ne? Ni, ne? Nine. Bir kere de söyledim ama yazarken bir kere de yazmayacağım. Seslendire seslendire yazacağım. Dikkat edelim. Ni, ne, ni. Bakın kafasındaki noktaya koyana kadar devam ettim demeye. Ne, nine yazdım. Şimdi ne yazacağım? Ani yazacağım. İlk baştaki harfe dikkat ama. Önce A sesi çıkacak ağzından. Sonra ne çıkacak? Ni, A, ni, A, ni. Okudum da yazarken nasıl dikkat edeceğim yer başlıyor. Neye dikkat ediyorum? Ağzından ne çıkıyorsa onu kalemime aktarıyorum. Bakın. A, ni, A, ni. Noktayı koyana kadar ağzımdan i bile çıkmadı. Şimdi ne yazıyoruz? Ait yazacağız. Ait yazması diğerleri nispeten daha kolay ama ilk defa karşımıza iki tane sesli harfin peş peşe gelmesi geliyor. A'dan sonra it gelecek. A, it oldu. Hani şunu diyoruz ya, bu kalem bana ait. Sanki söylerken biz ait dermiş gibi çıkıyor. Ama konuşma diliyle yazma dili aynı değil elbette. Ait değil bu. Neymiş? Ait. İşte onu yazıyoruz biz. Ait yazıyoruz. Yazarken ne yapıyorum? Seslendiriyorum. A, it. Şş, ne yapıyordum? Papyonu koyana kadar ben söylemiyordum sesini. A, it. Aferin bize. Bugünlük bu kadar yeter. Milli Eğitim'in kitaplarında tam olarak ne var? Bugün öğrendiğimiz hece ve kelimeler var. Bunları ne yapıyoruz bugün? Bol bol tekrar ediyoruz, oyunlar oynuyoruz. Çünkü yarın Milli Eğitim kitaplarında olmayıp da başka kaynaklarda olan başka başka i sesiyle ilgili hece ve kelimelere geçeceğiz.